Geri dönüşüm fabrikasında bulunan kimyasal atıklar alevli şekilde yanmaya başladı. Gece saatlerinde başlayan yangına çevre illerden de itfaiyeler desteğe geldi. Kimyasal atıklarla beraber içeride bulunan iş makinesi de alev alev yandı. Ekiplerin yapmış olduğu müdahale sonrasında yangın yaklaşık 3 saatte kontrol altına alındı. Gece saatlerinde yanan fabrikada soğutma işlemleri saatlerce sürdü. Malzemeler kepçe yardımıyla kaldırılarak su sıkılıp dışarıya taşındı. Polis ve sağlık ekipleri herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması adına bölgede hazır bekledi. 17 itfaiyenin yangına müdahale ettiği öğrenildi. Büyükşehir Belediyesi ve çevre ilçelerden 10 su tankeri ise çalışmalara destek verdi.
Da çek, onu da çek.